Kavşaklara yaklaşırken birazcık hızımı düşürüyorum. Sağ solu kontrol ediyorum. Orta şeritten çıktığım için genellikle hangi şeride gireceksem onun sinyalini açıyorum. Ondan sonra tekrar yerleşmek istediğim şeride girdim. Yavaşça yirmi ve altında kasisten geçiyorum. Yaya geçidindeki yayaların önceliği vardır. Şimdi birazcık bekledim. Durdum. Manueldeysem bire aldım. Tekrar yürüyorum. Durakla arabamı hizaladığım zaman sağ sinyalimi açıyorum. <clears throat> İlerideki tabela bizim tabelamız. Onun yanında şerit içinde hafifçe sağa yaklaşarak yavaşça duruyorum. Burada yapmam gereken iki şey var. Sinyalimi hareket sinyaline geçirmek, yani sol, vitesimi bire ileriye almak. Şimdi kalkış yapıyorum. Teker geriye bir tur dönmüyor. Stop etmiyorum. Tüm parkur boyunca bir kere stop hakkım var. Şeridime girdikten sonra sinyalimi kapatabilirim. Vitesimi yükseltebilirim. Bu şeritte devam ediyorum.